Romanya'nın başkenti Bükreş'ten canlı yayın yapıyorum. Bu karşıdaki Romanya'nın ilk özel bankası. Bu da Romanya'nın Osmanlı'dan sonraki Fransız mimarisiyle etkisinde kaldığı, yapmış olduğu postane binası. Bu postane binasında gördüğünüz postane binası şu anda müze olarak kullanılıyor. Bu müzede Osmanlı'dan ele geçirilen top eritilerek Fransa'dan getirilen kral tarafından, Fransa'dan getirilen şahıs Romanya'ya kral yapılıyor ve ona taç olarak Osmanlı'nın topu eritilerek kafasına taç olarak takılmış. Halen bu müze. Osmanlı 500 yıl boyunca buralarda at koşturmuş ama maalesef savaşı kaybettikten sonra bu Zafer Caddesi de son bulmuş her şey. Romanya'nın Zafer Caddesi, evet. Evet, şu anda burası Osmanlı'dan sonra Fransa'dan getirilen kral tarafından Fransızların mimarisiyle çok etkilenmişler. Her taraf Fransız ve Alman ekolüyle kaplı. Maalesef Türkiye'den sadece bir tane kervansaray kalmış. O kervansarayı halen koruyorlar. Rehberin söylediğini söylüyorum. Osmanlı bizi 400 yıl idare etti ama ne dinimizi ne dilimize dayatma yapmadı. Biz Osmanlı'dan sonra Alman ve Fransızların etkisinde kalarak dilimizi birçok kelimesi Fransızdır. Sadece sarma, vişne gibi birkaç kelime kalmış hazinelerinde. Gerisi olduğu gibi Fransız.